Merhaba, kazanım on dokuz testini birlikte çözelim. Evet, birinci sorumuz. Kaan ile Murat'ın toplam yüz yirmi tane misketi vardır. Şimdi hangisinin ne kadar olduğunu biliyor muyum? Yok, bilmiyorum. O zaman şöyle diyeyim. Kaan, Murat. Şimdi bunun x tane bilyesi var. Bunun da y tane bilyesi olsun. Yani x artı y ne olsun? yüz yirmi. Tamam. İlkini hallettik. Şimdi Kaan yirmi misketini Murat'a verirse. Şimdi dur bakalım. Şurada bir keselim olayı. Şimdi Kaan yirmi tane misketini Murat'a versin. Yani buradan eksi tane, eksi yirmi tane gider. Buraya artı yirmi tane gelir. Doğru mu? E, x eksi yirmi tane kaldı. Y artı yirmi tane oldu. Tamam. Verirse ikisinin de eşit sayıda misket olacak. Hah. İşte bunlar birbirine neymiş? Eşitmiş. O zaman ne yapalım? Bunu bu tarafa gönderelim. Bunu da bu tarafa gönderelim. Ne olur? X eksi y eşittir kırk olmuş olur. Aha. İki bilinmeyen iki denklem. Topla bakayım bunları. iki x değil mi? Hani y'ler birbirini götürdü. Eşittir yüz altmış. O zaman x eşittir seksen. Peki x seksen ise getirdim buraya yazdım. Y de kaç yapar? Yani seksende neyi toplarsam yüz yirmi, kırk. Murat'ın başlangıçta kaç tane bilyesi vardır? Ee, Murat'a ne demiştik? Y mi demiştik? Evet, o zaman kırk tane bilyesi var. Gördünüz mü? İşte problem böyle çözülüyor. İşte problem bu mesela. Acaba X dedik, Y dedik, bir olay vardı, onu matematiksel olarak ifade ettik. Anlaştık, artık olayımız bunlarla. İkinci soru. Ali Veli'ye elli lira verirse Veli'nin parası Ali'nin parasının iki katı oluyor. Şimdi eğer Veli Ali'ye otuz lira verirse Ali'nin parası Veli'nin üç katı oluyor. Hayda, şimdi bunlar ne böyle ya? Burası Ali. Burası da Veli. Şimdi bunun ne kadar parası vardı ki? Ali'nin. Bilmiyorum ki, X olsun. Veli'nin e, Y lirası olsun. Şimdi Ali Veli'ye elli lira versin. Hadi bakalım. O zaman bundan elli lira gider. Bunun elli lira fazla parası olur. Ne güzel. Peki son durumda ne oldu şimdi parası? X eksi elli Y artı elli olmuş oldu. Doğru mu? Verirse diyor Veli'nin parası Ali'nin parasının iki katı oluyor. Yani Y artı elli iki çarpı X eksi elli. Gördünüz değil mi olayı? Anlaştık değil mi? Heh. Peki şu ikinci duruma geçelim. Eğer Veli Ali'ye otuz lira verirse. Bakın şimdi ne olacak? Bu buna otuz lira verecek. O zaman şöyle olmaz mı? Hatta bunu da ikinci durum olarak istersen şuraya yazayım. Burası Ali, burası da Veli. Bunun X vardı, bunun Y vardı. Şimdi ikinci durumda ne? Veli Ali'ye otuz lira versin. O zaman eksi otuz, burası ne olacak? Artı otuz olacak. Peki son durumda parası ne? X artı otuz, Y <clears throat> Y eksi otuz. Verirse diyor Ali'nin parası Veli'nin parasının üç katı olacak. Yani Ali'nin parası x artı otuz, Veli'nin parasının üç katı olacak. Yani y eksi üçün şey y eksi otuzun üç katı. Aha. Şimdi o zaman ben ne yaptım? Denklemlerimi oluşturdum. Artık ne yapacağız? Bunu çözeceğiz. Ki benden ne istiyor? Ali'nin başlangıçtaki parasını, yani x'i bulmaya çalışacağız. Ee, ne yapalım? Şöyle bir yazalım bakalım. Şöyle bir dursun. Şimdi y artı elli eşittir iki x eksi yüz. Şimdi iki x'i bu tarafa atarsam e, ya da hani y'yi öbür tarafa atayım. Pozitif gelsin. Eksi yüzü öbür tarafa atayım. E, ne olur? iki x eksi y eşittir yüz elli olmuş olur. Şimdi burası bir dursun. Öbürünü de çözelim. X artı otuz eşittir üç y eksi doksan. Yine aynı, bunu bu tarafa atalım. üç y eksi x bu sefer ne oldu? yüz yirmi olmuş oldu. Al sana iki bilinmeyen iki denklem. Şimdi kimi istiyor benden? X'i istiyor değil mi? O zaman y'yi yok edelim. Y'yi yok etmek için de şunu şöyle üç ile çarpayım. Şimdi ne oldu? altı x eksi üç y eşittir dört yüz elli. Öbüründe ne geldi? üç y eksi x eşittir yüz yirmi. Hadi bunları toplayalım. Bunları topladığın zaman bu işlemi şöyle devam ettireyim. Ee, beş x oldu. beş x eşittir beş yüz yetmiş mi oldu? O zaman x eşittir yüz on dört mi olur? Aynen yüz on dört olmuş olur. Gördünüz mü? Ali'nin parasını bulmuş olduk. Şimdi işlemler, yani ben hani böyle yaparken şöyle dağıtalım böyle yapalım falan filan biraz tabii biraz tabii uzun gibi gözüküyor aslında. E, kolay işlemler olduğunu, yani bilmediğim bir işlem yapmadığımı görmüşsündür ama tabii böyle hani detaylı şöyle olsun böyle olsun bunu anlattığım için biraz uzun geliyor olabilir. Tamam mı? Kendiniz bunu böyle çözmeye kalktığın zaman, kendince böyle işlemleri yapmaya çalıştığın zaman e, rahat bir şekilde hani bunun kolay olduğunu göreceksin. E, tabii bir de burada işlem yeteneğinde önemli. Hani biz tabii burada hani yavaş yavaş yapalım, bir görelim, öbür tarafa atalım falan filan. E, yoksa kısa olduğundan e, emin olabilirsiniz. Üçüncü soru. Bir sokağın sadece bir tarafına araç park yerleri yapılmıştır. Tamam, bu taraflara bakın, park alanları yapılmış. Her bir araç için ayrılan park yeri ve güvenli park mesafesi şekildeki gibidir. İşte bak, park yeri P ile gösterilmiş üç metrelik ve aralarında da birer metre mesafe olacak şekilde yetmiş dokuz metrelik bir park alanından bahsedilmiş. Tamam. Buna göre bu sokakta toplam kaç araçlık park yeri vardır? Hmm. Şimdi bundan kaç tane park alanından kaç tane olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum değil mi? Yani x tane olsun bunlardan. Hani böyle hatta nokta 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 demiş ya. X tane olsun.
X tane olsun. Peki bak şimdi. Mesela üç tane park yeri olduğunu düşün. Arada kaç tane boşluk var? iki tane. O zaman park alanının bir eksiği kadar aralarında boşluk olmaz mı? Olur değil mi? X tane, şöyle diyelim hatta X tane park yeri, X tane park yeri, X eksi bir tane de boşluk olur. Tamam. Şimdi bunu matematiksel olarak tabii denkleme dökmeliyiz. Nasıl? Şimdi bu park yerlerinin her biri üç metre ya, o zaman üç çarpı x bir var elimde. Sonra bu boşluklar ne kadar? bir metre. E kaç tane var? X eksi bir tane var. O zaman bir çarpı x eksi bir işte toplam ne kadar olacak? yetmiş dokuz olmuş olacak. E üç x artı x eksi bir eşittir yetmiş dokuz. O zaman dört x eşittir seksen. Bak eksi bir öbür tarafa attım. X eşittir yirmi gelmiş oldu. Kaç tane park alanı var? yirmi tane park alanı var. Gördünüz mü? Anlaştık. Bu şekilde kazanım sorularımızı çözmüş olduk.